Şimdi nereye gidiyoruz?
O yok, Serdar da yok. Bu altıdan sonra gelecekmiş.
Tam altıya kadar ne yapacağız?
Oğlum gidelim, altıya kadar burada bekleyemeyiz.
Hayır yani iş yapacaksan bir sorun değil ya. Ne olacak? Önemli olan iş yapman.
Öyle değil. Yapardık da. Hani mal alırdı da altıya kadar ne bekleyeceğim?
Ha.
Bir saat var.
Sen bilirsin.
Altıda geldiği zaman girdik çıktık yedi buçuk olur. Yedi buçuktan sonra buradan İzmir'e dönmek ölüm.
O kadar zor yani. İyi sen bilirsin. Bana fark etmez biliyorum, ben sana uyarım. Karnım tok nasıl olsa şu an. Ay.